Sesli olarak bulunur, asla mübarek vaktini boş geçirmez. Ya Risale-i Nur telifiyle veya tashihiyle dan başka neye muhtaç olur? Bundan şüphesi olanlar Risale-i Nur'a dikkat etsinler. Cenab-ı Hak üstadımıza Risale-i Nur'un telifinde öyle bir iktidar-ı bedi ihsan etmiştir ki bu herkese nasip olacak hasletlerden değildir. O harika, o harika nur risaleleri her biri gurbette, hastalık içinde, dağda, bağda, katipsiz, tahammülü müşkül gayet ağır şerait dahilinde, zahiri nice müşkilatlarla meydana gelmiş ve müminlerin imdadına yetişmiştir. Fakat Cenab-ı Hakk'a şükrolsun ki inayet-i ilahiye harika bir tarzda üstadımıza fevkalade muvaffakiyet ihsan etmiştir. İşte bu sırdandır ki Cenab-ı Hak ona kainatı bir kitabı semavi ve arzı bir sahife gibi keşif ve şuhutla bihakkel yakin okuyacak bir iktidar vermiş, mahz-ı inayetle böyle kutsi bir esere sahip kılmıştır. Evet, ayat-ı teşriiyeyi havi Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hakaik ve marifini ve ayat-ı kevniyeyi şamil kitab-ı kebir kainatın vezaif ve meanisini beyan edip marifetullah'ın en yüksek derecatına uruca nev-i beşeri teşvik eden ve bugünkü günde ölmeye yüz tutan kalpleri İzni ilahi ile ihtizaza getirecek kadar harika bir eseri bedia, bir sereyan-ı seriya olan Risale-i Nur ile neşr-i hakaik eden bu vücudu mes'ud ile beşeriyet iftihar etmek lazım gelirken, çok gariptir ki ehli şekavet tarafından zehir verilmeye cesaret ve taş attırılmaya bile cüret ediliyor. Evet, eşeddül belai alel enbiyai thummel evliya. Belaların en şiddetlisi, insanların en iyisi, en kamilleri olan peygamberlerin sonra derecelerine göre Allah'ın veli kullarının üzerine gelir. Sırrıyla enbiyanın varisi olanların türlü türlü belalara uğramaları hikmet-i ilahiye iktizasından olmasıyla o zümre-i mübareke gibi üstadımız dahi nice belalara hedef olmuştur. Hatta Kastamonu'ya ilk teşrif ettikleri zaman çocuklar bir bedbaht şaki tarafından teşvik edilip abdest almak için çeşmeye çıktıkları vakit taş atmışlar. Fakat üstadımız daima gördüğü eza ve cefalara ulul azmane sabır ve tahammül eder. Hem safayı sadre ve selameti kalbe malik olduklarından o çocuklara dahi hiddet etmeyip buyurdulardı ki, bunlar Sure-i Yasin'den mühim bir ayetin nüktesini keşfime sebep oldular diye onlara dua ederlerdi. Sonra bu çocuklar üstadımızın duaları bereketiyle şayan-ı hayret bir hal kesbettiler ki, üstadımızı uzak yakın nerede görürlerse koşarak yanına gelirler, mübarek elini öperler, duasını alırlardı.
Evet.
Hem
Yani onu da iman etti diye taşlayarak öldürüyorlar. Yani ölüm anında tabi insanlara mekanı gösteriliyor, cennet gösteriliyor Habibi Neccar'a. Yasin suresinin 2. sayfasının alt tarafında uzun bir bahsi var. Kıyle duhulil cennet, hadi bakalım cennete gir denildi ona. Efendim. Kâle ya leyte kavmi ya'lemun bima gafara li rabbi ve cealeni minel mükremin. Ne dedi Habibi Neccar? O taş atanlar için ne olurdu benim kavmim de bunu bilseydi, bu cennetin güzelliğini görselerdi. Efendim. Onlara beddua etmek değil de onlara dua ediyor. Üstad Hazretleri de birisi para vermiş, Üstad'a taş attırmış çocuklarla Kastamonu'da. Efendim. Yani onlara kızmıyor, hiddet etmiyor. Yasin-i Şerif'teki bir nükteyi anlamama vesile oldu diyor. Aynı konu. Efendim, evet.
Hem üstadımızın harika halatı ve şayan-ı hayret garaib ahvali başka Risale-i Nur olarak pek çoktur. Evet, biz itiraf ediyoruz ki üstadımız bizim hatırat-ı kalbimizi bizden ziyade okur, çok defa haberimiz olmadığı bir meseleden bizleri şiddetli telaşla ikaz ederler, bizi hayrette bırakırlar. Fakat günler geçtikten sonra aynen üstadımızın ikaz ettiği şeyle karşılaşır, aklımız başımıza gelirdi. Üstadımızla dağa gittiğimiz zaman, daha şehre dönme zamanı gelmeden birden üstadımız kalkarlar, bize de emrederlerdi. Hikmetini sormak istediğimizde acele gidelim, Risale-i Nur hizmeti için bizi bekliyorlar. Hakikaten şehre avdetimizde mutlaka mühim bir Risale-i Nur şakirdi bizi bekliyor bulur veya birkaç defa gelip gittiğini komşular haber verirlerdi. Yine bir gün Mevlana Halid Kuddise Sırruhu Hazretlerinin küçük aşık namında bir talebesinin neslinden mübarek bir hanım haşiye O hanım Asiye'dir. Yanında çok senelerden beri muhafaza ettiği Mevlana Hazretlerinin cübbesini Ramazan-ı Şerif'te teberrüken üstadımızın yanında kalsın diye feyzi ile gönderir. Üstadımız hemen Emin kardeşimizi yıkamak için emrederek Cenab-ı Hakk'a şükretmeye başlar. Feyzinin hatırına bu hanım benim ile 20 gün için gönderdi. Üstadım neden sahip çıkıyor diye hayretler içinde kalır. Sonra o hanımı görür. O hanım Feyzi'ye der ki, Üstad hediyeleri kabul etmediğinden bu suretle belki kabul eder diye öyle söylemiştim. Fakat emanet onundur. Canımız dahi feda olsun der. O kardeşimizi hayretten kurtarır. Evet, mübarek üstadımızın o cübbeyi kabulü Mevlana Halid'den sonra vazife-i teceddüdü dinin kendilerine intikaline bir alamet telakki etmesindendir derler. Hem de öyle olmak lazım çünkü hadis-i sahihte اِنَّ اللّٰهَ لَيَبْعَثُ لِهَذِهِ الْاُمَّةِ عَلَى رَأْسِ كُلِّ مِئَةِ senetin men yüceddidu leha dineha. Allah Teala bu ümmet için her 100 senenin başında dinlerini tecdit eden bir müceddit gönderir buyurulmuş. Mevlana Hazretlerinin veladeti 1193, Üstadımız Hazretlerinin ise 1293'tür. Bu hadisin tam izahı Risale-i Gavsiye'de vardır. Üstadımız ara sıra bizlere, hususan Feyzi'ye, latife tarzında buyururlardı ki, cezanız var, tokat yiyeceksiniz, hapse gireceksiniz diye Denizli hapsimizi bize remzen haber verip hem bizi ikaz hem kablel vuku bir mühim hadiseyi keşfen beyan ediyorlardı. Hakikaten çok geçmedi, üstadımızın dediği çıktı. Yine Denizli hapsi hadisesinden evvel buyurdular ki, kardeşlerim çoktandır 8 seneden fazla bir yerde kalmamışım. Şimdi buraya geleli 8 sene oluyor. Bu sene herhalde ya vefat edeceğim veya başka yere nakledeceğim diye Kastamonu'dan teşrifini haber veriyorlardı. Hem Denizli hapsi musibetinden evvel üstadımız buyurdular ki, kardeşlerim, Risale-i Nur'a birkaç cihette hücum hissediyorum, ziyade ihtiyat ediniz. Hakikaten çok geçmedi, İstanbul'da bir ihtiyar hoca bilmeyerek bir risalenin bir meselesine itiraz ediyor. Sonra eski fetva emini merhum Ali Rıza Efendi Hazretleri o hocanın itirazını red ve Risale-i Nur'un hakkaniyetini tam tasdik ediyor.
Bir müddet sonra bir hayvan ürküp üstadımızın bacağını incitiyor. Aylarca ıstıraplar içinde vazife-i ubudiyetini ve Risale-i Nur'un hizmeti kutsiyesini çok müşkülatla ifa edebildi. Sonra dağda müthiş bir zehirlenmeden mütevellit gayet ağır surette hasta iken Denizli hapsi tevkifi meydana çıktı. Fakat o ferdi ferid tahammülü pek müşkül bu dehşetli halde hem hizmeti imaniye ve Kur'aniye'deki azm-ı metnini hem ubudiyetteki vezaifi ifaya son derece gayret edip asla fütur getirmeden ulul azmane bir sabır ile sebat ediyordu. Yine üstadımız tevkifimizden evvel mükerreren buyurdular ki, ehli dünya Risale-i Nur'a ilişmesinler, ilişirlerse afetlerin hücumuna sebep olurlar. Hakikaten herkese malumdur ki Risale-i Nur şakirtleri tevkif edilir edilmez her tarafta afetler, zelzeleler, hastalıklar başlardı. Ta Risale-i Nur'un hakkaniyeti tasdik olunup vatana faydalı olduğu itiraf edilinceye kadar çok yerlerde ez cümle Kastamonu'da zelzele devam etti. Hatta Kastamonu'nun tarihi yüksek kalası ki bazı risalelerin medresesi hükmüne geçti, Risale-i Nur'a ve müellifi olan üstadımıza iştiyak ve hasretinden matem tutup en sağlam köklü taşlarını aşağı atarak üstadımızın ihbar gaybisini maddeten tasdik etmiştir. Üstadımız tevkifimizden mukaddem buyuruyorlardı ki Risale-i Nur'a müthiş bir hücum planı var. Fakat merak etmeyiniz. Müjde inayet-i ilahiye imdadımıza yetişecek. Şöyle ki bugün okumak için Hizb-i Azam-ı Nuri'yi açmıştım. Birden karşıma fasbir li hukmi rabbike fe inneke bi'ayunina ve sabbih bihamdi rabbik. Rabbinin hükmü gelinceye kadar sabret. Muhakkak sen bizim himayemiz altındasın. Ayeti çıktı. Manen bana bak dedi. Ben de baktım. Gördüm ki manasının çok tabakalarından hususan manayı işarisiyle ve cifrisiyle hem hapis musibetine hem necatımıza işaret ve bize beşaret ediyor buyurdular. İşte Denizli Mahkemesi beraat kararı vermezden 9 ay evvel bila tereddüt bu ayetin definesinden aldığı cevheri izhar edip hem bu ayet-i kerimenin mühim nükte-i icazını keşif hem de bu kuvve-i maneviyeye muhtaç zayıf talebelerin tebşir etmekle bizleri mesrur eylemişlerdir. Bu ayetin tam izahı Denizli müdafasında ve lahikasındadır.
Nüsha-i nadire-i zaman olan üstadımız gayet şeci ve metin ve ulul azmane bir cesareti fevkaladeye malik bir lisanül haktır ki hak yolunda söz söylemekten çekinmez ve levm-i laimden korkmazlar. Bir gün Bismillah yazılı kabir taşlarını lağımlar üzerine konurken görürler. Orada dünyaca mühim zatlar hazır oldukları halde kimsenin söyleyemediği gayet acı sözlerle o haksız işe ve daha başka haksız işlere de seddi sedid olmuşlardır. Hem memleketimizde her kim üstadımızı rencide etmeye cesaret etmişse, Risale-i Nur'a zarar getirmişse mutlaka sui akıbete uğramışlardır. Bazıları dehalet edip akılları başlarına gelmiş ise de bazıları da cezalarını çekmişlerdir. Bu vakaların bazıları lahikata yazılmıştır. Elhasıl mübarek üstadımızın evsaf-ı kemalini ve mehasin ahvalini bizim gibi acizlerin bir hakkın tasvir ve tarif edebilmesine imkan yoktur. Halik-i Zülcelal vel Cemal Hazretleri üstadımızı bir vücudu müstesna olarak yaratmış ve tevfik-i ilahisine mazhar kılmıştır. Ne saadet ona ki onun bizzat iştigal ettiği ve ehemmiyetle teşvik ve tavsiye ettiği Risale-i Nur ile hizmet Kur'aniye ve imaniyede bulunan ve Risale-i Nur'dan dersini buluna ve Risale-i Nur'dan dersini almış ola. Üstadımız memlekette bulundukça fasılsız neşr-i hakayık eylemiş ve bizim saadetimiz için feyiz bahşeden mübarek nefesini sarf etmiştir. Cenab-ı Erhamür Rahim'inden bütün ruhu canımızla niyaz ederiz ki mahşer gününde dahi bizleri Es-Saidu Saidu Saidun fi batni ummihi. Said mutlu olan annesinin karnında Said'dir, mutludur. Hadis-i şerifine mazhar olan üstadımız Define-i Ulum ve Fünun Bediül Beyan Allame-i Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ile birlikte haşretsin. Ta ki o korkulu günde nurlu, müşfik, mübarek eliyle elimizi tutsun, huzuru Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselama bizi götürsün inşallah. Risale-i Nur şakirtlerinden Feyzi Emin. Amin. Ayet-il Kübra hakkında birkaç söz. Bediüzzaman Hazretleri Kastamonu'da iken Ayetül Kübra namıyla Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini, kainattaki mevcudatın lisanlarıyla ispat eden muazzam bir risale yazmıştır. Bu risale için üstadımız şimdiki dehşetli tahribata karşı bir hakikati Kur'aniye ve bir seddi azamdır demiştir. Kalbe geldiği gibi acele olarak yazdırılmış birinci müsvedde ile iktifa edilmiştir.
Üstad, yazdığım vakit irade ve ihtiyarım ile olmadığını hissettiğimden kendi fikrimle tanzim veya ıslah etmeyi muvafık görmedim buyurmuştur.
Maşallah.
Bu risale ilk defa gizli olarak tab edilmesinden dolayı üstad ve talebelerinin hapsine sebep olmuşsa da bilahare Denizli ve Ankara Ağır Ceza Mahkemeleri 2 senelik tetkikatlarından sonra beraatlerine ve risalenin iadesine ittifakla karar vermişlerdir. İmam Ali radıyallahu anh gayba aşina nazarıyla bu risaleyi görmüş, Kaside-i Celcelutiyesinde bu risalenin ehemmiyetine ve makbuliyetine işaret edip
Ve bil ayetil
ve bil ayetil kübra
eminni minel fecr.
eminni minel fecat. Ey Mevlam, Ayetül Kübra hürmetine beni bütün sıkıntılardan kurtar fıkrasıyla onu şefaatçi yaparak dua etmiştir.
Ya İmam Ali Kerremallahu veçhe 1400 küsür sene önce oradan Üstadın Ayetül Kübra Risalesini tebrik ediyor. O bil ayetil kübra eminni minel fecet. Ya Rabbi, Ayetül Kübra Risalesinin hürmetine beni efendim sıkıntılardan kurtar. Efendim, enteresan. Bir kısım isimleri Abdülkadir Geylani, bir kısım isimleri de efendim İmam Ali koymuş Risale'de. Ayetül Kübra, şimdi okuyacağız onu zaman içinde. 7. şua Kastamonu'da yazılmış. Evet.
Bu Ayetül Kübra'nın tetkiki neticesinde üstad ve talebelerinin beraatle hapisten kurtulmaları İmam Ali'nin radıyallahu anh bu duasının kabulünü ispat etmiştir. Bu asırdaki dalalet cereyanları Müslümanların imanlarında şiddetli bir tahribat yapmak teşebbüsüne karşı bu hakikati Kur'aniyenin bir seddi azam olarak makam münasebetiyle buraya derc edilmesini Hazreti Üstadımız muvafık gördüler. Ayetül Kübra, kainattan Halık'ını soran bir seyyahın müşahedatıdır. Tevhid hakkında iki makamdan ibaret 7. şua olan Ayetül Kübra Risalesi'nin ikinci makamının bir kısmıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Tusebbihu lehus semavatu seb'u vel ardu ve men fihinne ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi velakin la tefkahune
Tesbihahu.
tesbihahum innehu kâne halimen gafura. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yedi gökle yer ve onların içindekileri onu tesbih eder. Hiçbir şey yoktur ki onu övüp onu tesbih etmesin. Şüphesiz ki o halimdir, ceza vermekte acele etmez. Gafurdur, günahları çokça bağışlar.
Bu ayet-i muazzama gibi pek çok ayat-ı Kur'aniye bu kainat halıkını bildirmek cihetinde her vakit ve herkesin en çok hayretle bakıp zevk ile mütalaa ettiği en parlak bir sahife-i tevhid olan semavatı en başta zikretmelerinden en başta ona başlamak muvafıktır. Evet, bu dünya memleketine ve misafirhanesine gelen her bir misafir gözünü açıp baktıkça görür ki gayet keremkârane bir ziyafetgah ve gayet sanatkârane bir teşhirgah ve gayet haşmetkârane bir ordugah ve talimgah ve gayet hayretkârane bir şevk engizane bir seyrangah ve temaşagah ve gayet manidarane ve hikmetperverane bir mütalagah olan bu güzel misafirhanenin sahibini ve bu kitab-ı kebirin müellifini ve bu muhteşem memleketin sultanını tanımak ve bilmek için şiddetle merak ederken en başta göklerin nur yaldızıyla yazılan güzel yüzü görünür. Bana bak, aradığını sana bildireceğim der. O da bakar, görür ki
Yani gökyüzündeki bütün yıldızlar, semavi cirimler, bana dikkatle bak, ben senin Rabbini sana bildiririm diye bize söylüyormuş. Yani elbette ki öyledir. Yani Kur'an'ın tevhid noktasında ilk sayfası Kur'an semavatı gösteriyor. وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَيَقُولُنَّ اللّٰهِ. Eğer sana Allah'tan soru sorsalar, efendim sen semavatı göster, yıldızları göster. O müşrikler ve kafirler bunları kim yarattı diye eğer sorarsan mutlaka Allah diyecekler. İnkar edemezler. Trilyon trilyon yıldızların semada böyle efendim yüzmesi böyle tesadüfi tabiat kanunlarıydı efendim ne bileyim ben sebeplerdi gibi şeylerle izahı mümkün değil. Allah'ı gösteriyor. Birinci sayfa tevhid noktasında semavat.
bir kısmı arzımızdan 1000 defa büyük ve o büyüklerden bir kısmı top güllesinden 70 derece süratli yüz binler ecram-ı semaviyeyi direksiz, düşürmeden durduran ve birbirine çarpmadan fevkalhat çabuk ve beraber gezdiren ve yağsız söndürmeden mütemadiyen o hadsiz lambaları yandıran ve hiçbir gürültü ve ihtilal çıkartmadan o nihayetsiz büyük kütleleri idare eden ve güneş ve kamerin vazifeleri gibi hiç isyan ettirmeden o pek büyük mahlukları vazifelerle çalıştıran ve iki kutbun dairesindeki hesap rakamlarına sıkışmayan bir nihayetsiz uzaklık içinde Aynı zamanda aynı kuvvet ve aynı tarz ve aynı sikke-i fıtrat ve aynı surette beraber noksansız tasarruf eden ve o pek büyük mütecaviz kuvvetleri taşıyanları tecavüz ettirmeden kanununa itaat ettiren ve o nihayetsiz kalabalığın enkazları gibi göğün yüzünü kirletecek süprüntülere meydan vermeden pek parlak ve pek güzel temizlettiren ve bir muntazam ordu manevrası gibi manevrayla gezdiren ve arzı döndürmesiyle o haşmetli manevranın başka bir surette hakiki ve hayali tarzlarını her derece ve her sene sinema levhaları gibi seyirci mahlukatına gösteren bir tezahür rububiyet ve o rububiyet faaliyeti içinde görünen teshir, tedbir, tedvir, tanzim, tanzif, tavziften mükerrep bir hakikat, bu azameti ve ihatatı ile o semavat Halık'ının vücubu vücuduna ve vahdetine ve mevcudiyeti semavatın mevcudiyetinden daha zahir bulunduğuna bil müşahede şehadet eder manasıyla birinci makamın birinci basamağında La ilahe illallahul vacibul vücudillezî delle ala vücubi vücudihi fi vecdeti Es-semavatu bi cemii ma fiha bi şehadeti azameti ihatati hakikat et-teshir ve tedbir ve tedvir ve tanzim ve tanzif ve tevzif ve tevzifil vasi'ati el mükemmeleti bil müşahede denilmiştir.
Denilmiştir. Burada kalalım. Ali abi buyur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما
Koydun mu oraya? Aşağıya koydun mu?
Koydum.
قلى وللآخرة خير
Şey yoktu. Şey koydum sadece.
Al buradan.
لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Şunu al.
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر.
Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqada zahrak ve rafa'nâ leke zikrak fe inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallahul azim. El-Fatiha.